Aferin, süpersin. Bir kertenkele gibisin sen. Koş bakalım öyle. Çık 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 çık. Öyle git. Aferin, harikasın. Hop.
Kertenkele.
Sen spider, are you Spider-Man or Lizard Boy? Which?
Manıyorum.
<laughs> Neden normal iş yapmıyorsun? Hani climb yapıyorsun değil mi?
Yok, ben kertenkele gidiyor, kırıyor burayı.
Oo, kırar evet. Kertenkelenin kasları var. Lizard Boy'un.
Kertenkele kasları.
Evet.
Bak. Kerten baba, ben bir film izlemiştim. Orada kertenkele rengini değiştiriyor.
O bu kalemundur. O kertenkele değil. İki tane hayvan renk değiştirebiliyor. Bir kertenkele, iki de octopus. Octopus and lizard.
Renkli.
Yes. Bu kalemun.
Kertenkele kalemun.
Bu kalemun. Oradan düşersin, dikkatli ol.